Selamlar arkadaşlar. Ben kaydı almayı unutmuşum. Fazla bir geç kalmadık. Şu kadarcık bir alandan girdik içeriye. Şu anda kaleye doğru giriyoruz. Kusura bakmayın, biraz geride başlattım. Seviyorum sizi. Şu an okçularını indirmeye çalışıyorum. Bizim adamlara sıkıntı yaratmasınlar diye. İyi seyirler diliyorum. Vuramıyorum adamları da. Dur şu yakından gireyim de şöyle vurayım abi. Şunun alnının çatına çakayım o. Ben buradayım. Keko oha vurulmuyor adam. Aa, biri daha düştü. Bir Keko kaldı. Kumanlar onları halleder ya. Bir de vurabilseydim şunu. Aa, vurulmuyor. Ben de diyorum bir şey unuttum ama ne unuttum? Okçular da düştü kanka. Şu tepedekileri de düşürüyorum. Burayı komple hallettiniz mi siz? Gençler. Aa, çok adam kaybetmişiz ya. Tüh. Hadi çok adam kaybetmişiz. Yapacak bir şey yok. Hazır buraya kadar gelmişken bir de canımızı fulleyelim. İyileşelim. La komutan sen önden niye gidiyorsun? Askerler arkada yavaş yavaş gidiyor. Bu rush bir yapıyor. Scoblate diyor. Rush. Ver ben önden gideyim. Oha. Biraz kalabalıklar. Gelmeyin lan. Aha, ok yedim. Ben üst tepede onlar alırken ben de üst tepedeki arkadaşları düşüreyim bari. Düştü. İyi tutun orayı arkadaşlar. Kaybetmeyin. Bir arkadaş yedi. Ölsene lan. Ok yedin sen, öl. Heh, öl. Maşallah bizimkiler de canavar kesiyor ama. Oo, güzel vurdu. Çok ince vurdu. Kanamadan düşer misin artık? Alnın çatından ok yedin he. Şimdi sıra bende. Aha, vurdular bana. Aha, daha yedin. Sıkıştırın abi, araya alın. Onun canı az kaldı. Düştü. Tamam, yedin. Sıkıştır onu. Ha, gangbang. Aa, iyi kötü kaçtı.
Lan düş artık. Bunu düşürün abi. O arada kaldı, düştü. Hadi vurun abi. Vurun kafasına kafasına. Geçmiş olsun kanka, sen öldün ya. Sen de öldün. Beyler ben buradayım ben. Kanka boş boş bakma. Bir kaybol git şuradan ya. Lan dayak yiyorum, bana bir yardım etsin. He. Şimdi sıçtın sen. He. Hep siz mi 5'e tek gireceksiniz la? Biraz da biz girelim sana 2'ye tek. Bak yine sana insaflı davranıyoruz. Aha. Şu arkamdaki de geri zekalı galiba. Heh. Heh. Vurun kafire. Öldün sen. Öldün sen. Ben bitiririm işini, sen merak etme. Tamam, bu da öldü. Çok kayıp verdi düşman. Tamam, süper. Vurun abi, vurun abi. Oha. Ne yapıyorsun lan? Tamam, bu da düştü. Abi ay, kendi adamıma sapladım. Öldün mü lan? Ölme la. Anam, kendi adamımı öldürdüm. Kötü oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Nasıl çok fazla adamım öldü? Nasıl çok fazla adam... Neyse, en baştan başlamış olacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Nasıl çok fazla adamım ölmüş olabilir ki ya? Kaleye girdik. Gireceğiz. Kiliseye gireceğiz vurarak. Çok fazla adamım öldü diyor. İçeride 1 milyon daha adam yok ki arkadaşım. <coughs> Ölmeyin lan siz de. Sonra bana kızıyorlar oğlum. Dursun'un bir... Bu bir. Ölmedi. Öl. Tamam, biri öldü. Biri ölümsüzlüğünü mü ilan ettin sen? Aa, kaçıyor yine. Alnının çatına o ok yedin. Sen de ok yedin, öl artık. Ölür müsün? Ha. Şimdi sudan indiriyoruz hemen. İn abi oradan sen. Ölme, inmedi. Dur şimdi ineceksin. Bir saniye bekle. Ok atmayı keser misin? Lan ok atma. Adamlarıma geliyor. Vuramıyorum. Oha. Bana döndü adam. Oha. Ok yiyor mu?
Kötü vuruldum ya. Anam vuramıyorum. Anam kafasını sıyırıp geçiyor. Kanamam var diye mi yapıyorum böyle, anlamadım ki. Kullanamıyoruz da. Ha, öldü mü? Ölmedi. Çok aşağı kaçtın sen abi. Ulan niye oku bırakıyorum ben bırak demeden? Allah belanı versin ya. Tamam ben giriyorum. Kim düşman burada abi? He, sen misin düşman? Düşman kardeş ölür müsün? Bak sonra bana kızıyorlar. Ha, 3 kişi bassan abi şu adamın. Neyi bekliyorlar? Heh, tamam. Ben bitirdim işini. Tanıyoruz ya. Tamam tamam, her şey geçti gitti. Yok, kullandırtmayın. Canım çok az diyor, kullandırtmayın. Tamam vuramıyorum. Öleceğim şimdi, ben öleceğim. Hop ölüyorum. Arkadaşlar bana bir el atın. Ben kanamadan öleceğim şimdi. Nerede benim adamlarım? He? Kumanları öldürün abi. Öl lan. He? Tamam. Kovalayın abi. Kimi kovalıyor bunlar? Abi canım kalmamış ya. Bunlarda ne var? Aha of, çok kötü ok yedim. Ölüyorum.
Deal with those archers before we're all shot!
Ölüyorum. Açılın. Benim can basmam lazım. Basamıyorum. Oğlum geçmedi mi savaşınız hadi. Neyi bekliyoruz abi biz? Öldüm ben.
Take down those archers, quickly!
Okçuları öldürün çabuk. Aynen okçuları öldürün la. Benim canım yok kanka. Yoksa biliyorsun.
Now to take the main camp! Form up! Get ready, men!
Ondan ben koşturacağım ya.
This will be the toughest fight!
Abi basın ya. Ok atıyorlar abi. Bana atıyorlar hem de. Ben öldüm galiba ya.
Oku da yemiyor ha. Bak kanamadan öleceğim hadi. Heh. Bitti mi abi işimiz hadi. Önden gidin abi. Abi bitti savaş bitti hadi bana can basmam lazım hadi. Ama bastırmıyor. Abi güvenli alandayım alo. Kanamadan öleceğim. Tepedeki beni vuracak galiba. Tepedeki bana nişan alıyor diye vuramıyorum abi biliyor musun? Bence. Hadi öldüreceksin öldür sen de ya. Ok da vuramıyorsun zaten. Vuruldum abi. Ölür müsün? Hadi sen ölmezsen çünkü ben öleceğim. Ne oldu? Ana oku kaldıracak gücüm yok la. Tamam ben düştüm abi. Yok kullandırmıyor ya. Buna bassam. Aha öldüm. Kafama ok geldi. Kafama ok geldi öldüm. Beni üzdüler. Ok geldi. Neyse bir kez daha, <laughs> bir kez daha arkadaşlar. Bu sayılmaz çünkü. Külliyat dünya ile ilgili tüm bilgileri ayrıntılı şekilde öğretir. Külliyat. Beni üzdün külliyat. Her başarısız pazarlık girişimi tüccar olan itibarını düşürürmüş. Arkadaşlar bakın.
All right then, the way's clear. Up and at 'em.
Bak arkadan düşman geliyor mu? Düşman mı lan? Düşman mısınız? Değilsiniz. Şu ki salakları indirin abi şuradan ya. Bütün her şeyi benden bekliyor bunlar da ya. Vuramadım. Kolsuzum. Tamam benim kolsuzluğum. Tamam biri öldü. Şu sığırı öldürelim abi. Vuruldun sen. Şuradaki arkadaki keltoşu vurduk mu? Vurduk. Orada beni vuracaksın mı harbiden? Onu geç. Tepedeki sığırları indirmeye başlayalım. Öldün mü? Öldü galiba. Sıra sende.
Kaçıyor. O da öldü. Ölmemiş. Gelir o. Abi vurdum niye ölmüyor? Kaçıyor. Tamam. <coughs> Çek kılıcı abi. Dal abi aralarına. Lan. Öldün abi. Bir tanesi öldü. Bu da öldü. Tamam. Okçular öldü. Öldü mü? Ölmedi. Burada kalan. Adam araya aldılar ya.
Rain arrows on them!
İleride kimse var mı? O ileride de varmış. Arkada kalan arkadaşları da basalım. Herkes de ahıra mı saklandı? Ne yaptı? Oğlum ölmeyin la. Ölmeyin lütfen. Rica ediyorum. Ölmezseniz çok sevineceğim. Tamam o düştü. Buna basın abi. Bunu indirin abi. Ona bir şey yapamam ben daha. Açarsan abi öyle basılır mı askere la? Öyle basılmaz.
Group together.
Heh. Parasını alayım bari. Parasını alayım. Can mal falan var mı? <coughs> Neyse devam.
Forward march! This'll be the toughest fight!
Puanları indirdik. Savaşarak kiliseye çökeceğiz. Çok adam kaybettik ya. Askerimiz çok azaldı. Ben yine okçulara çakıyorum abi hemen.
Line up now! Let's go!
Abi adama çakacağım diye adamın nişan alamadım. Lan! Ne oluyor oğlum? Ok mu bitti? Ne oldu? Tam delici okum varmış daha baya. Oha lan ne oldu? Biri düştü. Biri daha düştü. Hemen öl de arkadakine vuracağım çünkü. İnsan hakkını yeme. Bana mı vurdu? Lan oka geldi.
Get back!
Yayı vurdum.
Now to conquer the church!
Tamam o da düştü.
Bring a battering ram and smash down that gate!
Koç başını getirin abi. Hemen de Sunan kafasına bir tane. Abi çıkar mısın önümden ya?
Stick together and hold the line. Hold your ground.
Ne zamandır savaşan bir çiftin arasına giriliyor ya?
Şunu da bir öldürün isterseniz. Rica edeceğim ama. Heh. Alttan gelen varsa savunayım ben. Var mı daha? Koçbaşını vurun abi. Var mı daha alttan giden gelen? Vurun abi. Vurun kafiri. Ne oldu lan? Ölüyorsunuz mu? Ölmeyin ha. Ben de bu arada şunu bir içeyim. Yaram yok. Tamam süperiz. İyileşiyoruz abi hemen. Çok yumuşak vuruyorsun abi. Böyle vurulmaz la. Bu kim abi? Bana bakar mısın?
Sir, there's more of them coming from below.
Aşağıdan daha fazlası geliyor. Alnına çatına ok çakma zamanı o zaman. Tamam öldü zaten. Öldü. Lan bir çıkın da şu adamı vurayım la. Bir dur la. Öldü galiba. Tamam öldü. O da öldü. Daha fazlası nerede? Ha şurada mı? Aha daha fazlası. Dağılın. <coughs> Yok daha fazlası.
Stick together and hold the line. Hold your ground.
Aldık aldık beyler, sakin. Girin abi içeri. Helal olsun. Tek başına kırıyor. Hem de ucundan tutarak. <coughs> Ortalasaydık keşke daha rahat vururdu. <coughs> Girin artık daha içeriye. <coughs> Döve döve girdik. Lan adamın dengesini bozma.
Stand your ground, you dogs! Drive them back!
<coughs> Öldün kanka, sen öldün. Sen tek çıkmana gerek yok. O beklerdi orada ya. Sıkıştı o zaten. Çıkış yolu yok. Diş çök köpek.
<laughs> I will cleave you in two, you bastard. You tried before.
Daha önce de denedin ya ama bak yine buradayım işte pislik.
And yet here I am. What?
Ne? Kimsin lan sen?
Who the hell are you? You don't remember me?
Beni hatırlamıyor musun? Ben seni hatırlıyorum lanet olası.
I remember you, though.
Oh, where's my fucking sword?
Nerede ulan benim kılıncım?
What the fuck are you on about?
Ne saçmalıyorsun lan? Ne kılıncı?
What's...
He, hatırladım.
Hang on.
<coughs>
You're the... Fuck me. I thought we left you to the crows.
Şimdi seni öldüreyim de sen gör.
Tough little fucker, eh? What did you do with my sword? Judging by our last encounter, I'd say you made a big mistake coming here.
<coughs>
Where's my fucking sword? But then again, maybe you've had some practice.
Ama belki bu sefer biraz daha çalışıp gelmiştim. Umarım öyledir çünkü geçen sefer çok kolaydı.
I hope so.
Öleceksin, öleceksin.
Because last time was too easy.
<coughs> Taktiği öğrendim. Ok atarak gireceğim abi adam. Taktiğini biliyorum ben senin. Kılıçla zor oluyorsun sen. Kuledeki haydut liderinin içinden geçeceğim şimdi, izleyin. Baba, ok elini alırsan. Lan bir dur. La ok atmamaya izin ver la, bir dur. Ok atayım. La bir dur la, la bir dur la, la bir dur la. Öldüm ulan hayvan, öldüm öldüm. Lan ok attım, insan bir sersemler bir şey olur la, bir dur. Dur seni öldüreceğim. <coughs> Eğer kanunlar karşısında alınan itibarını kurtarmak istersen falan filan boş yapma da. Oba kaçtım. O adam vuramadım mı? Lan vurulsana. Oğlum önümdeki adamı ıskalıyorum. Öyle bir şey olabilir mi ya? Aha kafana mı geldi lan? Lan yine ıskaladım. Şunu ıskalamayı keser misin? O kırıldı. Atacak mısın soğuk geri zekalı? Okun mu yok? Okun mu bitti? Oku bitmiş salağın.
Ya. Ağla. <coughs> Yendim seni Pikachu. Canım. Kılınca zor oluyor. Aslında kılıçla da alırdım biliyor musunuz? Fantezi. Her ne güçlü adamsın ha. Kılıncım nerede lan? Aha da vurdu. Sapladı. Kılıncımı yerine söyle lan, kılıncımı yerine söyle.
I'm bad for peasant brats. It's not over yet, you scum. Now where's my sword? What have you done with it? Talk, you bastard!
I'll see you in hell.
Seninle cehennemde görüşürüz dedi. Adam kafasını yardı lan.
Tell me, do you hear me? Tell me what you've done with it!
I'd say you're flogging a dead horse there.
<laughs> Evlat ölmüş atın kırbaçlamanın manası yoktu. <laughs>
You took him down. On your own.
Ha, biraz öyle oldu ya.
Well done. Nice work. You surprised me. He was a mountain of a man.
He was the one who attacked Neuhof
<coughs>
and stole your sword, sir.
Kılıncı da çaldı.
The thought did cross my mind.
Olabileceği aklıma gelmişti. Sana ne dedi?
What did he tell you?
Hiçbir şey.
If we'd taken him alive, the executioner might have gotten more out of it.
Eğer onun canına geçmişseydik cellat ağzından bir şeyler alabilirdi belki ama neyse, savaş sırasında böyle şeyler olur.
Oh well, these things happen in the heat of battle.
Biraz erken gelseydin keşke.
Anyway, we found a trunk full of coin down below.
Neyse, aşağıda paralı bir sandık bulduk. Birileri bu çeteye iyi para ödüyormuş ve aralarında Sigismund'un barbarları da vardı.
Someone was paying this gang very well. There were some of Sigismund's barbarians among them.
Bu işin bittiğini hiç sanmıyorum.
I don't think we've seen the last of this.
Öldün mü lan sen?
Whoever engineered it was highly placed.
Eğer bu işi planlayan kimse yüksek biri, tek bir yenilgiden vazgeçmeyecektir.
They won't give up after one defeat. This louse was just a pawn.
Aşağıdaki herif sadece bir piyondan ibaretti.
I'm afraid you're right, sir.
Korkarım ki haklısın efendim.
Well, lad, we live to fight another day, eh?
Evlat, bugün de ölmedik ha. Aynen, bugün de ölmedik. Adam birisinden birini dövüyor. <coughs> Niye kustun ki sen şimdi?
That's the fear leaving you, lad. Let it go.
<laughs> Korku akıyormuş içinden yani. Dayak yediğinden midesi bulanmış olabilir. <laughs> Artık hepsi arkanda bırak.
Now, put it all behind you.
İyi bir Hristiyan böyle şeyler üzerine fazla üzülmez.
A decent Christian shouldn't dwell on such horrors.
Düşünme, öldü geç.
I beg to differ, sir.
Ben öyle düşünmüyorum efendim.
I never want to forget this.
Olanları asla unutmak istemiyorum. İyi savaştı.
The time has come for those whoresons to pay for what they did to us.
Bu ipnelerin diyor bize yaptıklarının şeyine cezasını ödeme vakti geldi.
You're right, my boy. But first, we all need some rest.
Haklısın evladım ama biraz dinlenmen lazım.
We'll meet later in the upper castle in Rattay and then decide what to do next.
Sana daha önce sonra Ratay'da yukarıda kalede buluşuruz. Sıradaki hamlemize karar veririz ama ne olursa olsun.
Come what may, you did a good job today.
Bugün nice'tın. Nice hocam. Biraz geç eğildin ama olsun. Adam gitti. İyi yine savaştı. 2-3 kere falan öldük ama olsun. Güzel yendim. <coughs>
I will make you pay for this.
Bunun hesabını vereceksiniz.
It's time for the next part of our plan.
Planımızın sıradaki aşaması için zamanı geldi.
Give the word.
Haberi yay.
Yes, sir.
Emredersiniz. Ne oldu oğlum? Kötü bir şey mi yaptık? <coughs> Hadi başarabilirsin sen, bilgisayar yüklenebilirsin hadi. Aha, burası Sir Hans artık hizmeti için kendi odasına... Aa, bana oda verdi. Aha, odam oldu. Beleş oda, severim. Şimdi ne getir, ne çıkardık oradan? Hiçbir şey. Ana hiçbir şey çıkartamadık mı? Ha, bu sorular ve cevaplar. Sir Hanuš artık sadık hizmetiniz için buradaki odayı bana hediye etti. Teşekkür ederim. Yukarıdaki kaleye git. Önce bir kendimize bir çeki düzen verelim. Açlığımız var. Yorgun değiliz. O kadar savaştık hiç yorgun değiliz. Bu da farklı bir şey. Su gereksizleri satayım. Önce bir yemek yiyeyim ya. Yemeğimiz vardı sanki burada. Ne var?
Onunla taşıyalım, ne olacak yeriz. 72, 78, 84, 90, 96. Bu bölümü burada sonuna getirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde bir sonraki planımızı yapacağız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Saygılar. Bay bay.